İçinde bulunan oleuropein maddesinin Covid-19 virüsünü parçaladığının iddia edilmesinin ardından zeytin yaprağı satışlarında patlama yaşandı. Peki ama bu bilgi ne kadar doğru? Adını bile zor söylüyoruz ya. İşte bu sorunun cevabını Akdeniz Üniversitesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Coşkun Usta'ya sorduk. Usta zeytin yaprağının bileşenlerinin faydalı olduğunu ama sanıldığı gibi koronavirüse karşı koruma sağlamadığını kaydetti.
Zeytin, sofraları süsleyen besin değeriyle tüketilmesi uzmanlar tarafından şiddetle tavsiye edilen kahvaltıların vazgeçilmez yiyeceği. Zeytin yaprağında bulunan etken madde oleuropein üzerinde yapılan araştırmalar derinleşirken ortaya atılan bir iddia vatandaşların zeytin yaprağını bolca tüketmesine neden oldu. Dile kolay tam 1200 yaşında üzerinde oturduğum bu zeytin ağacı. Zeytin ağacının yaprakları ise bugünlerde oldukça favori. Çünkü iddialara göre zeytin yaprağı koronavirüse çok iyi geliyor mu? İşte bu sorunun cevabını uzmanlarına sorduk. Bakın neler dediler.
Vallahi söylentiyi çıkaran sonuca ulaşmış. İyi geliyor demiş, bak satmış, parasını kazanmış, sonuca ulaşmış. Burada bir sorun yok. Ancak hiçbir şekilde bununla ilgili en ufak bir klinik çalışma söz konusu değil.
Akdeniz Üniversitesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Coşkun Usta şimdiye kadar içindeki birleşenler nedeniyle kanser tedavisine umut olma adına uzun süre çalışılan zeytin yaprağının koronavirüse karşı kalkan olabileceğine ilişkin açıklamaların bilimsel bir kanıt ile ortaya konulmadığını kaydetti.
Örneğin şeker hastalığında şurada burada yararlı olabileceğine dair bazı çalışmalar söz konusu ama onun dışında Covid ile ilgili yapılmış hiçbir çalışma yok. Bunu geleneksel olarak eskiden virüslere karşı kullanılıyor lafını alıp hemen Covid'e uyarlamışlar ve kendi ürünlerinde satmışlar. Kendileri açısından da başarıya ulaşmışlar. Ancak böyle bir şey bilimsel olarak hiçbir şekilde söz konusu değil.
Zeytin Park Genel Müdürü Vahdet Nadir ise zeytin yaprağının satışlarının koronavirüse iyi geldiğine ilişkin çıkan söylentilerden sonra arttığını kaydederek zeytin yaprağı toplayan kişi sayısının da göze çarpacak şekilde arttığına dikkat çekti.
Zeytin yaprağı satışları Ankara, İstanbul gibi kentlerde patlamış. Gerçekten de ciddi satışlar oluyor. Bizim de gönderdiğimiz bazı yerler var.
Ama Antalya gibi zeytin ağacının çok olduğu yerlerde ne yazık ki bunu satışa yansıdığını çok söylemek mümkün değil ama bizim gibi geniş arazilerde, orta refüjlerde, belediye parklarındaki zeytin ağaçlarından yaprak toplanması olayının çok arttığını <laughs> söyleyebiliriz.
Nadir'in zeytin yaprağı çayı içecek vatandaşlara bir de önerisi var.
Dostlarımızın zeytin yaprağı çayını içerken asla yaprağı suyla birlikte kaynatmamalarını, kaynamış suya birkaç yaprak atarak bir 5 ila 10 dakika arasında demlenmesini beklemelerini, onu süzdükten sonra içmelerini, gün içinde yapmalarını, sabah erken saatlerde ya da akşam geç saatlerde değil ve bir ya da iki fincandan fazla içmemelerini söylemek gerekir. Bu çok doğru olur. Çok doğru olur.